İkincisi inayet deliliyle. Yaratılışında derken ne keyfiyette yaratılmış, şu gözünle gördüğün yaratılış keyfiyetine bir bak diyor. Nasıl bir intizam var? O keyfiyette dört ana esas var. Bunu unutmayın. Hikmet, adalet, inayet ve rahmet. Bunlar dört manevi unsurdur. Nasıl ki her şey toprak, su, hava, ateşten yapılıyor ya, dört maddi unsur. Dört de manevi unsur var. Anasırı erbai maneviye denir buna. Bak, dört manevi unsur. Her şey bu dört unsurla yapılıyor. Hikmet, yani intizamla yapılması. Bir kanun ve nizam içinde sanatla yapılmasıdır. Hikmet, kanun içinde, program içinde yapılması, sanatla yapılması ve maslahatlara riayet edilerek yapılmasıdır. İntizam olarak görünür. İkincisi adalet, ölçülülük. Her şeyde bir miktar, bir ölçü vardır. Ölçü olmadan intizam olmaz. Huduttan tecavüz eder. Zerrenin de ölçüsü var. Ağacın da bir ölçüsü var. Arzın da ölçüsü var. Semanın da ölçüsü var. Her birine bir ölçü tayin edilmiş. Eğer bu ölçü olmazsa intizam hasıl olmaz. Bir tek şey ölçüden çıksa, mesela bak hava biraz soğusa, aşırı soğusa ne oldu? Hayat biter. Aşırı ısınsa hayat biter. Bir şeyin ağırlığı fazlalaşsa intizam bozulur. Azalsa intizamı bozulur. Boyutları öyle değil mi? Sineğin belli bir boyutu var. Filin belli bir boyutu var. Her şey bir ölçüyledir. Mahsus ölçüyle. O ölçü olmazsa intizam olmaz. Demek ki her şeyde bir de kahir bir adalet var değil mi? Ölçü. Bir terazi ki her terazide onu tartar, her şeyi zerre de olsa, güneş de olsa o ölçüyle koyar. Üçüncüsü inayettir. İnayet yani hiçbir şeyi ihmal etmeyerek ona bir vazife verip, bir vazife verip alemde o vazifesini görmesi için ne, hangi cihazat lazımsa o cihazatı ona veriyor. İnayetle tezyin ediyor, süslüyor. Hikmetle ne yaptı? Tanzim etti. Adaletle tevzin, mizana koydu ve muvazene. İnayetle de tezyin eder, zinetlerini, takılarını veriyor. Onunla bir vazifede istihdam ediyor. Sivrisineğe hortumunu vermiş. Bir vazifede istihdam eder, kanadını vermiş. File ayrı bir hortum vermiş, ayrı bir vazifede istihdam eder. Öbürüne pençe vermiş. Göz verdi, kulak verdi. Bak hayatının vazifesini yapabilmesi için ne cihazat var ona göre teçhiz ediyor. O teçhizat bir tavzif değil midir?
Ona münasip bir vazife verdi. Bak bu da ne oldu? İnayet. Sonra rahmet. Rahmet onu güzelleştiriyor, süslendiriyor ve ne rızkı varsa, ne ihtiyacı varsa ihtiyacını ona iletiyor. Çünkü hiçbir şey bu alemde kendi başına, kendi başına ayakta durup vazifesini yapamaz. Birbirleriyle yardımlaşıyorlar. Onun rızıkları alemin etrafından koşup ona göre geliyor. Bu da rızık ve rahmettir. Bazı yerde Üstad rahmet, bazı yerde rızık olarak anlatıyor. Şu dört hakikat bak her şeyi içinde tutmuş. Peki şu dördü daha bir genel taksim yaparsan hikmet ve adaleti ilmin içinde mütalaa edebilir miyiz? Hikmet ve adalet bir ölçü tayin etmek ve şey yapmak, bir intizam, bir kanun koymak ilimdir, değil mi? İnayet ve rahmet de rahmetin içinde zaten inayet de rahmet içinde mütalaa edilebilir. Bu dördü de ikiye indirdiğinde ne oldu? İki şey alemi kuşatmış. İlim ve rahmet. İşte burayı anlarsan Rabbena vesi'te kulle şeyin rahmeten ve ilmen. Ey Rabbimiz sen rahmet ve ilimle her şeyi kuşatmışsındır ayetinin sırrı anlaşılır. İlim ve rahmet aynı ışık nasıl alemi kuşatır ya, ilim ve rahmet her şeyi kuşatmış. Bir zerrede de bir alemin bir bölümünde de rüknünde de cemi alemin üzerinde de her tarafta.